Yalan mıydı gözlerin bak dokuz köyden kovuldum. Gidemedim fazla ben biraz gittim yoruldum. Gülüşün çok güzeldi benimkinden ne istedin? Hak etmediğin o sevgiyi başkasından gör istedim. Bulamazdım evin yolunu senden giderken. Katlanamadım bu sefer biraz fazla battı diken. Acıtıyor insanlar bir bir giderken. Atar belki o kalbin bir gün seversen. Aşk böyle bir şey değil sen bilirsin. Benim için artık herkes gibisin. Ortak bir odacığı yok bu kalbimizin. Sana ev dedim de çadır bile değilmişsin. Sonra seni terk edenlere bakıyorsun. Herkes mutlu, herkes memnun. Bir tek sen kendini ziyan etmişsin. Duvarları yumruklamışsın. Yüreğin acımış, senin kılına zarar gelse bende biterdi acısı. Bilmezdin benim ölüp ölüp dirildiğim geceler oldu. Zil çaldı, kapıyı açayım. Sen neredesin amına koyayım?